Bu videoda Shiba Coin'i yükseltebilecek bazı önemli projelerinden bahsetmek istiyorum ve Shiba Coin'in kritik destek dirençlerini incelemeye çalışacağız. Hemen haberlerimize geçelim. Ardından analiz kısmına geleceğiz. Shibarium ekosistemi ile birlikte Shiba Coin bir sent bölgesine ulaşabilir mi? Şimdi ilk başta bunu anlamamız için, yani bu soruyu çözmemiz için Shibarium ekosisteminin ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Şimdi Shibarium ekosistemi Shiba Coin'in yeni çıkacak projelerinden biri olacaktır. Shibarium ekosistemi ile birlikte yatırımcılar için yüksek gaz ücretleri düşürülecek ve hızlı işlemler yapılacağı söylenmekte. Şu anda Shiba Coin hangi ekosisteme bağlı? Ethereum ekosistemine bağlı. Bakın burada CoinMarketCap sitesinin Shiba Coin sayfasını açtığınızda burada sözleşmeler kısmında Ethereum yazacaktır. Yani bu Ethereum ne demek oluyor? Hemen şunu kapatacak olursak. Ya buradaki Ethereum demek Ethereum blok zincirine bağlı. Ethereum blok zincirinde de yüksek gaz ücretleri alınmakta ve yatırımcılar tarafından şikayet edilmekte. Yani Satoshi Kusama gibi geliştiriciler bu yatırımcıların sesini duydular ve bu şekilde Shibarium ekosistemini iki bin yirmi iki yılının ilk yarısında çıkartılacağı söylenmekte. Yani böylelikle düşük gaz ücretleri ve hızlı işlemlerle birlikte Shibarium ekosistemi adını piyasaya sürecektir. Yani şu şekilde olacak. Mesela Solana Coin'i biliyorsunuz. Solana Coin'in kendi ekosistemi var ve kendisinde düşük gaz ücretleri ve yüksek hızlı işlemler olmasıyla birlikte kendisi bayağı bir yükselmişti. Yani geçen yıl iki bin yirmi birden bahsediyorum ve bu şekilde olduğuna göre Shiba Coin'de de aynı neden olabilir. Yani direktmen böyle bir sente ışınlayacak diye bir şey yoktur. Ama sadece Shiba Coin'in fiyatını etkileyebilir. Yani yükseltebilir manasında bu projeden bahsetmek istedim. Aslında Shiba Coin yükseliyor mu düşüyor mu bunun cevabını verecek olursak mesela uzun vadeli baktığımızda Shiba Coin çok güzel bir oranda yükselmiş. Mesela geçen yıl iki bin yirmi bir yılının yirmi iki Mart tarihine baktığımızda yedi sıfırlı bir yerden işlem görüyormuş. Yani Shiba Coin bir yıl önce bugün, bugün değil de aslında yirmi iki Mart, bugün videoyu ben yirmi Mart'ta çekiyorum. yirmi iki Mart tarihinde yedi sıfırlı işlem görüyormuş. Şu anda ise günümüzde ise dört sıfırlı işlem görüyor. Yani aslında biz uzun vadeli baktığımızda şöyle boş yere grafiği çekecek olursak aslında uzun vadede şöyle bir yükselen var. Ama aslında kısa vadeli grafikte de şöyle bir düşen grafik olduğunu görmekteyiz. Yani bu şekilde olduğunda maalesef ki bazı arkadaşlarımızın morali bozuluyor. Yani kısa vadede kazanmak istiyorlar. Ama böylelikle grafiğe baktığımızda ne görüyoruz biz? Uzun vadede kazandırmış. Yani aslında uzun vadede yükseldiğini görmekteyiz. Shiba Coin'deki destek bölgelerimize bakacak olursak yani bugün biraz bir geri çekilme oldu. yüzde üçlük, yüzde dörtlük bir geri çekilme yaşandı. Destek noktalarımıza baktığımızda iki bin iki yüz elli bölgesi bir destek lokasyonumuz. Diğer destek lokasyonumuz ise iki bin bölgesi olacaktır. Yani buradaki destek bölgelerinden güç alabilir. Yani buradaki destek noktalarının altında dört saatlik kapanış olmadığı sürece sıkıntı olmadığını düşünmekteyim. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve açıklamalar kısmından Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Görüşürüz.